Beş gece biz ne yapıyor? otuz liradan.
beş kere beş, on beş.
Evet, matematiğiniz çok güçlü bu arada.
Adam muhasebeci normal.
Tebrik ederim.
Sizi şöyle gündüz gözüyle bir çekelim ha.
<laughs> Evet ya.
Bak şurada bir fotoğraf diyordum. Ee, orada gençken Pamir abi de.
Ha, hangi fotoğrafı?
Oradaydık. Bak tam karşıda.
Nerede? Ha, o gençlik.
Pamir Bey, sizi tanıdığıma çok mutlu oldum.
Evet. Ben de
Gerçekten keyif aldım burada.
görüşürüz yine ya. Yani şimdi olmasa da bir dahaki sefer yine.
Aklımızdasın. Plan, proje bilmem ne yaparsak biz buradayız. Yoksa yönlendirebileceğimiz insanlar varsa sana yönlendiririz.
Ya, ya yok.
Tamam.
Tamam. Ya bunu yapıyorsan.
Hadi. Size de iyi e, tatiller.
Her şey için çok teşekkür ederiz. Çok sağ ol.
Rica ederim.
Evet. Patrick. Şurada beni bir resim çeksene.
Kimi çekeyim?
Gündüz gözüyle beni bir çek. Şuradaki araba satılık mı mesela? Satar mı onu?
Biliyor musunuz bu adamlar ne arabası?
Çok çok güzel araba ya. Bay Kaan arabası.
Öyle mi?
Vallahi bayıldım ya.
O gösterdiğin Kaan arabası, at arabası.
Yani vallahi mekanım olsa şeyim olsa <laughs> düşünebilirdim ama koyacak yer yok.
Oh, oh. Mm. When you're away, I feel I'm empty. I lose my mind. But when you're around, I take for granted most of the time. Honey, you say that I'm cold, and sometimes I'm out of control.
Çok sağ olun.
Baby, you know how I am at the end. You are always my
You
Back, I just won't kiss you, and it tears you apart. Honey, you do make mistakes. Believe me, it's better this way. Baby, I'm true and real. I'm giving you all I need you when I hurt you, but I need you. I assure you, just let me be when I'm crazy. At the end, you're still my only. I don't mean to when I hurt you, but I need you. I assure you, just let me be when I'm crazy. At the end, you're still my only. Oh, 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 oh. Sweetie, I'm trying my best to give you the most and no less. Darling, I'm true and I'm real. I'm giving you all I need when I hurt you, but I need you. I assure you, just let me be when I'm crazy. At the end, you're still my only. I don't mean to when I hurt you, but I need you. I
Ne güzel ya, herkes de şu anda. Bak çocuklar fotoğraf bakıyor. Ben de hiç eskiden fotoğraf bile yok.
Çocukluğumuza ait resimlerimiz doğru düzgün yoktu. Gene benim var da üç beş tane on tane de olsa.
The end, at the end, at the end, at the end, at the end.
Patrick oraya bak. Hay. <laughs> Kaç Kalkan'dayız.
Hayır.
Kaç değil, Kalkan'dayız. Kim kaç? Kalkan'dayız. E, Likya yolunda e, zorlu bir parkurdan sonra buraya geldik. Desek de yalan, dolmuşla geldik. <laughs> e, yalanın e, mumu ya
Niye? Bir dakika. Hayır. Ee, Patara e, Delikli Kemeri yürüdük.
delikli kemeri yürüdük. Yürüdük. Harbiden yürüdük yani.
Evet. Oradan buraya e, dört kilometreyi e, işte dolmuşla mı gelmiş olduk?
Ormanı. Buraya geldik güzel. İşte dolmuşla geldik. Şimdi dolmuşla döneceğiz Patara'ya.
Ee, önemli olan e, netice. Yani buraya nasıl geldin yani?
Evet. Sonuç netice.
Buraya gelmiş olmak.
Bunları yani bütün bu güzergahları gezdik mi gezdik. Ara, e, nasıl gezdiğimizi boş verin. <laughs>
Orası bizde sır kalsın diyecek.
Orası bizde sır kalsın. E, bu videonun o kısımlarını bipleyeceğim.
Evet.
Evet.
Ee, gün batmak üzere. Elimizde prolar, yanımızda çaylar. Şu mekan. Sık sık bulabilir misin? Yemin ederim. Yani gerçekten çok güzel bir ortam ve çok duygulandım. Ee,
Yani var ya, şeytan diyor ki bir gün daha Patara'da kal. Yarın sırf bu sahil yapalım.
yani bence sakıncası yok. Kaş'ta bir tane şey var. Tiyatro var. Başka bir şey yok.
Lan Patara'da oğlum deli gibi malzeme var ya.
Evet. Düşünelim.
Düşünelim akşam bakayım, plan yapalım.
Harika, harika. İnanılmaz. Hi. Nice place. Yeah, very nice. <laughs> Manzaraya baksana. Harika.